Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Antalya'dayız. Antalya'da, daha doğrusu 4 gündür Antalya'dayım. Burada mis gibi bir kamp yapıyoruz. Kampın son gününe geldik. Evet, bu kampta çok fazla bir şey çekmedim çünkü hedef yarışım olduğu için ona hazırlanıyorum. Siz de bunu maruz görürsünüz artık. Ama ekip efsane. Şimdi bugün son günü. Bugün biraz sert bir gün. Yine Expo'nun oraya gideceğiz ve orada böyle bir iki tane yarım saat bam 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 yapacağız. Sonra da 10K tempo koşumuz var. Ve burada Veranda Suites'teyiz arkadaşlar. Burada havuzumuz var. Yemekler efsane. Yani parkurlara çok yakın. Burayı tavsiye ederim Antalya'da kamp yapacaksanız. Ve şöyle de bir durum var. UCI Gran Fondo için gelecekseniz de burası çok güzel bir seçenek olabilir. Ya starta yaklaşık 200 metre falan. Evet, şimdi ekibe bakın, ekibe. Ekip böyle. Evet, ekip dediğim kamptan yeni başlayanlar da var. Bu kamp biraz özel bir kamp oldu. Çok öyle herkese duyurmadığımız bir kamp. Evet, yeni başlayanlar var dedik. Nasıl gidiyor abi kamp? Nasıl bitiyor daha doğrusu?
İnanılmaz faydalı oldu. Harika gidiyor.
Değil mi? Harika. Burada bak yeni başlayan biri. <laughs>
Nasılsın, iyi misin?
Evet, benim Antalya'da rakibim. <laughs> Bam bam bam. Çok güzel eğleneceğiz Antalya'da.
İnşallah.
Zombi sürüşlerin hastası olduk vallahi.
Nasıl gidiyor? Zombi. <laughs> İnsan gibi sürmüyor bunlar zombirde.
Copyright'lar.
<laughs> Bu adam geleceğin Frodeno'su. <laughs>
Çok abartmasak diyorum.
Ama Edem'in şeyler, sponsorluklardan bahsediyordun.
Çok yükseltmesek. Tabii tabii.
Ha, ne oldu?
Evet.
Seslen abi.
<laughs> Sesli konuş şimdi.
Yorum yapamıyorum. Yorumsuz kalıyorum şu anda.
Ama yani yüzmede Antalya'da muhtemelen 1 ya da 2 çıkacak. Olek varsa 2. <laughs>
Yine sessizliğimi koruyorum şu anda.
Evet. Evet.
İddialı konuşmak istemiyorum.
En minnak tayfamız. <laughs> Nasıl gidiyor?
İyi, yorucu.
Bu grupla antrenman yapmak nasıl bir şey?
Güzel yani, ara ara sorguluyorum hala. Ne işim var burada diye ama oluyor bir şeyler.
Aynen, buradan geliyoruz tekrar. Forması çok güzelmiş.
Abi işte teşekkür ediyorum.
<laughs>
ADK sağ olsun. <laughs>
Mehmet'e de selamlar buradan. <laughs>
Valla işte şampiyonlarla yapınca böyle antrenmanları. Tabii sonlara doğru biraz problem oluyor ama artık bugün evet, bugün ölmez sağ çıkarsak kendimi zaten şampiyon ilan edeceğim abi.
Evet, sabah şey diyor, bacaklar ağrımaya başladı ya diyor. Süpersin. Evet be Murat, Merve. Bu arada Sera ve Rusa'ya buradan kocaman tebrikler. Onlar da Kona'da dün, ondan önceki gün <laughs> müthiş yarıştılar.
Türkiye.
Onları da burada görmek isterdik ama Kona'dalardı. Yapacak bir şey, kaçırdılar.
İki hafta sonra buradalar.
Buradalar değil mi?
Evet, kampa geliyorlar.
<laughs> Gene ne kampı ya? <laughs>
Antalya kampı.
Evet, şimdi bugün, hocam bugün ne yapıyoruz?
Abi bugün artık kampın son günü, mini kampımızın son günü. İki tane 30 dakika yapacağız.
Ha.
Şeyde Ant Expo yolunda. Bir tanesi Race Pace 6, bir tanesi Race Pace üstü. Onlar bayağı sağlam, sert olacak.
Ha, bugün sert olacak yani.
Sonra da dönüşte de bir işte 10K tempo brick atarız.
Hı hı.
2K'da soğuruz ve kampımızı, mini kampımızı noktalarız abi.
Kampımızı bitireceğiz. Aynen.
Bu arada Doğukan'a da çok teşekkür edelim verandaya.
Aynen. Aynen. Demin de dediğim gibi arkadaşlar, burası kamp için mükemmel bir yer.
Acayip.
Hatta şimdi brick yapacağız ya, orada böyle bizim için bisikletleri koyacak yerler bile yapıldı. Ve dediğim gibi, biraz önce dediğim gibi UCI Gran Fondo'ya çok yakın. Ama yerinizi şimdiden ayırtın çünkü Antalya'da çok Rus var ve yer yok. <laughs> Onun için şimdiden yerinizi ayırtın bu yarışlar için. Ve normal zamanda da burada gelin kamp yapın. Hadi bakalım şimdi yavaş yavaş başlayalım.
Haydi.
Evet arkadaşlar, bu arada bu kamp süresince bu Apple'ın yeni saati Apple Watch Ultra'yı deniyorum. İlk izlenimler bayağı güzel. Yani çok güzel veriler veriyor ve GPS'i çok güzel, özellikle denizde. Neyse, bununla ilgili bir video yaparız ama şu anda sürekli bir test halindeyim. Test etmeden olmaz çünkü size direkt bunları anlatamam. Hadi bakalım şimdi bam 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 zamanı. Evet, antrenman başlıyor arkadaşlar. Şimdi kafadan rüzgarımız var. Burası aynı zamanda hem Ironman parkuru hem de UCI Gran Fondo'daki zamana karşı parkuru. Bu UCI Gran Fondo'da bir gidip geliyoruz. 20 kilometrelik parkur. Oraya herkes katılabiliyor. Yani bisikletiniz yol bisikleti olsa da katılabilirsiniz. İlla TT olmasına gerek yok. TT tabii ki çok avantajlı. Ve o yarışta güzelliği böyle bir dakikada bir start alıyorsunuz. Herkes tek başına start alıyor. Şimdi burada başlayalım. Hadi bakalım. Evet, şu anda rüzgar gerçekten efsane arkadaşlar. İnşallah yarışta böyle olmaz. Gerçi olursa herkes olacak. Hep aslında olsa iyi olur çünkü biz biliyor olacağız rüzgarın nerede kesip nerede biteceğini. Oh. Güzel. Devam.
Evet, aslında böyle rüzgarlarda bu aero pozisyonun önemi artıyor arkadaşlar. Rüzgarda burada durabilmek önemli. Çünkü bayağı bir avantaj sağlıyorsunuz. Ama tabii biraz zor oluyor. Özellikle şu anda bende 60'lık jantlar var. Ama alışmak lazım ki yani mesela ilk o 60'lıkları taktıktan sonraki hissiyatım yok. Çok daha rahat. Şu anda gerçekten rüzgarla savaşıyoruz. Ama işte bunun antrenmanı yapmak lazım arkadaşlar. Devam. Evet, setleri bitirdik arkadaşlar. İki tane. Yarım saatlik bam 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 seti bitirdik. Orada çok fazla bir şey çekemedim. Nasıldı gençler setler?
Yaşıyoruz.
Yaşıyoruz, <laughs> hayattayız. Still alive. <laughs> Evet, yorumu duydunuz. <laughs> Ama bunlar işte geliştiriyor. Böyle böyle. Şimdi de brick'imizi yapacağız. İneceğiz aşağıya. Ama bu sefer tempo brick. Dün 6K sert bir brick yaptık. Yani gittik 3,5 saat bisiklet üzerine 6 kilometre yarıştaki pace'imizle başladık. Şimdi biraz daha hafif bir tempoyla başlayacağız. Hadi bakalım. Güzel oluyor. Böyle kamplar güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka öyle bir şeyler bulursanız gelin. Bu kampların avantajı sadece antrenman değil. Evet, antrenman da çok güzel yapıyorsunuz. Kaytaramıyorsunuz fazla. Hem yüzme hem bisiklet hem koşu. Hem de bir sürü insanla böyle fikir alışverişi yapabiliyorsunuz. Kendinizden iyilerle antrenman yapma şansınız oluyor. Bir sürü bir sürü tecrübe duyuyorsunuz oralarda. Oh. Kaçırmayın yani böyle kampları. Bu kamplara ilk ben Iron Camp'e gitmiştim. Emre Tacir'in, Emre abinin kampına. Mükemmeldi. Orada işte hasta olmuştum kamplara. Sonrasında da işte böyle bir sürü bir sürü Onaran kamp falan filan derken şimdi bizler kamplar yapmaya başlıyoruz. Hem Dalaman'da, Dalaman Hilton'da biliyorsunuz Sarıgerme'de. Orada çok güzel kamplar yapacağız önümüzdeki sene. İşte Onaran Team'in kampları oluyor yine. Muratlar böyle arada böyle kamplar yapıyor. Mutlaka bunları takip edin. Boost Camp oluyor. Bisikletle ilgileniyorsanız. Orası da çok güzel. Şu anda onlar Kapadokya'dalar. Ben işte burada böyle bam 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 gideceğimiz için yüzme ve koşu da yapmam gerektiği için burayı tercih ettim açıkçası. Yoksa Boost Camp'te efsane oluyor. Hadi şimdi ben gruba yetişeyim. Oh.
Evet, brick antrenmanımız başladı arkadaşlar. Şimdi yaklaşık bir saat koşacağız. Biraz önce dediğim gibi yarış temposunun bir tık altı olacak. Yani ben 4.45'lerle falan gideceğim. Evet, bu brick antrenmanı arkadaşlar özellikle yeni başlayanlar için çok önemlidir. Ama herkes için çok önemlidir. Her seviyedeki sporcunun yarış yaklaşırken bunları yapması lazım. Yani bu kasları bisikletten sonra koşuya hazırlamak, oradaki pace'ini düzgün ayarlayabilmekle ilgili. Mesela ben Ironman'de bir anda 4.20'lerle başladım. Öyle başlamamak gerekiyor. Daha yavaş başlamak gerekiyor. İşte vücudu ona öğreteceğiz ve şu anda mesela 4.30'lara düştüm yine. Yani burada çünkü bisiklette bol kadanslı gittiğiniz için koşuya gelince de aynı kadans devam etmeye çalışıyor. İlk başta nabzınız da çıkmıyor. Ama sonra bir anda her şey sıkıntı olmaya başlıyor. O yüzden bu tür yarışlara başlarken, yani Ironman'de, Half Ironman'de normal bir race temponuzun, yarış temponuzun bir tık altında başlamalısınız. Ki o sırada laktik asit düzgün dağılsın. Hadi bakalım, devam. Evet, bu saati açıkçası bayağı beğendim. Çok güzel veriler veriyor koşuda da, bisiklette de. Yani power'ını veriyor. Ne bileyim, kadansını çok rahat görebiliyorsun. Kaç santim adım atıyorsun, kaç metre adım atıyorsun onu görüyorsun. Burada böyle kocaman bir ekranı var. Ve bu ekranı istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. Böyle bir güzelliği var. Ve bu arada yine 4.26'lar arası düşmüşüz. Yavaş koşmayı öğrenmek lazım. <laughs> Evet, burada Sera Taksi, burada Sera Otel. Vallahi Sera bir anda her yeri ünlü yaptı. Herkes Sera'nın ismiyle bir şeyler açıyor. Buralar hep Sera. Bakın Kafe Sera. Sera buralarda çok ünlü. <laughs> Bravo şampiyon.
Hello.
Hello.
Sıcak.
Ne güzel sıcakta. İnsanlar denize geliyor, biz ne yapıyoruz? <laughs> Saat 1. Ne yapıyorsunuz ya bu sıcakta? <laughs> Evet, koşumuzu bitirdik arkadaşlar. Şimdi soğumamızı yapıyoruz. Kampın soğuması. Kamp için teşekkür ederiz efendim.
Allah aşkına. Abi mini kampımız gerçekleştirdik, iyilikledik.
Gerçekten 4 gündür yeri. Vallahi yüzdük, koştuk, sürdük.
Antalya için. Aynen abi, çok güzel geçti ya vallahi.
Vallahi. Yani bu kampların bir güzel yanında arkadaşlar, parkurda bunu yapabiliyorsunuz. Yani yaklaşık işte bir ay sonra yarışacağımız parkurda böyle her şartı gördük. Rüzgarı da gördük. Karı da gördük. <laughs> Yani öyle. O yüzden bu tür kampları kaçırmayın arkadaşlar. Brick antrenmanları mutlaka yapın. İşte bu.
İstanbul'da olmuyor abi, böyle verimli antrenman yapamıyorsun.
Aynen. Aynen. Tek başına da yapamıyorsun. Ben biliyorsunuz tek başına kamp da yapıyorum. Ama mesela öğlen yüzmem varsa onu sallayabiliyorsun. Burada, gerçi burada da ben salladım. <laughs> Ama burada yine bir takım ruhu olduğu için mecburen bir sürü yerlere gidiyorsun ve bu seni geliştiriyor işte. Hep söylüyorum, kendinden iyilerle antrenman yapınca gelişiyorsun. Ve biz burada mesela hep Russo'yla, Sera'yla hep beraber antrenman yaptık. İşte ondan sonra ben Kona demeye başladım. Yani geçen sene öyle bir cümle kuramazdım ama şimdi dünya şampiyonasını hedefleyebiliyorsun. Tabii oraya gidince göreceğiz, boyumuzun ölçüsünü alacağız da. <laughs> Ama yine de o hedefleri koyabilmek bile güzel bir şey arkadaşlar. O yüzden bu tür kampları, bu tür faaliyetleri kaçırmayın. Hadi bakalım gidelim. Su içelim biraz. Şu anda saat. Hello. <laughs> Bakın biz.
What you haven't tried?
<laughs> Bu arada biz soğurken biraz hızlanmışız.
What did you...
Dur la dur yavaş.
Aa, abi lan.
<laughs> Ekip geride kaldı ya. Biz unuttuk sizi. <laughs> Muhabbete dalmışız.
Biz de sohbete daldık.
<laughs>
Güzel konulara girmiştik Fatih. Olmadığı çok iyi oldu yani.
Evet, bize yardımcı olan bir ekip daha var burada. Bisikletlerimize baktılar. Abi ne düşünüyorsunuz bizim hakkımızda?
Vallahi çok iyi ya. Hayret izliyoruz sizi ya.
<laughs> Delilik değil mi?
Kolay gelsin. Yok estağfurullah, ne demek.
<laughs> Böyle bana gelse, böyle birileri koşup koşup gelse derim deli bunlar. <laughs> Vallahi çok güzel. Buralar çok güzel ama.
İşte bakın bisikletlerimiz burada duruyor arkadaşlar. Böyle Doğukan bize sağ olsun böyle şeyler yaptırdı. İşte bu otelin hizmeti aslında. Bu yukarıda kaldığımız veranda suite'lerin arkadaşlar bu. Bakın böyle mis gibi. Tam böyle kamplık işler. Şimdi gidelim bir havuza atlayalım. Oh. Evet, her zaman söylüyordum arkadaşlar. Bir antrenmanın biteceği en güzel yer havuzdur. Oh. Oley. Hadi bakalım. Biraz dinleyelim biz. Evet, işte böyle bir yerde kamp yapıyorsanız böyle güzellikleri var. Bundan sonraki kampları takip edin arkadaşlar. Önümüzdeki senenin kamplarını ben direkt size söyleyeceğim. İşte Muratlarla beraber nerede yapacağız? Dalaman'da yapacağız, burada yapacağız. Bir sürü bir sürü yerlerde Onaran Team'in kampları, böyle bir sürü kamplar olacak. Mutlaka onları değerlendirin, tekrar söylüyorum. Hadi. Bugünlük bu kadar. Ben biraz izim. Yarın görüşürüz.
Bayağı iyi.
Öyle mi?
Bir tek ayağını düzeltmesi lazım.
Çekişim iyi. Çekişim iyi.
Evet, çekişi iyi. Çok geriye basıyor.
Oh be.
Çekiş efsanevi geliştirmişsin. Sadece sol ayağını atarken.